Dünya iklim krizi nedeniyle bir varoluş sorunuyla karşı karşıya. Tabii bu problemden herkes gibi biz de etkileneceğiz. Belki de bulunduğumuz bölge itibariyle bundan daha çok etkileneceğiz. Peki dünya böyle bir ciddi varoluş sorunuyla karşı karşıyayken Sayın Bakan ya da bakanlık ne yapıyor değerli arkadaşlar? Sanırım Temmuz ayıydı. Sayın Bakan bir açıklama yaptı. Dedi ki iklim krizi demedi pardon, iklim değişikliği dedi, bir milli güvenlik problemi haline gelmiştir dedi. Ben çok doğru bir söz, düzelterek tekrar edeyim, iklim krizi bir milli güvenlik meselesi haline gelmiştir. Peki siz bakanlık olarak iklim kriziyle ilgili ne yapıyorsunuz? Bakın, bakanlığın bütçesi değerli arkadaşlar toplam bütçe içinde binde 26. Ve Sayın Bakan'ın bütçe sunuş konuşmasında iklimle ilgili ayırdığı kısım şu kitapçıkta sadece 10 cümle değerli arkadaşlar. Sizin iklim kriziyle ilginiz bu kadar. İklim krizinin yıkıcı sonuçları olacağını sokaktaki vatandaş bilmeyebilir. İnsanlar iş aş ekmek derdinde eline iş aş yazıp intihar ediyorlar. İşsizlikten sokakta kendisini yakıyor. Ama devlet aklı bunu bilmek zorunda. Dünyanın kitlesel bir yok oluşa gittiğini, Türkiye'nin de bunun içinde olduğunu bilmeli ve bunun tedbirlerini almalı değerli arkadaşlar. Paris Antlaşması'na 196 tane ülke imza attı. Biz de bu 196 ülkeden birisiyiz. Sadece 7 ülke bununla ilgili gereğini yerine getirmedi. Eritre, Angola, Güney Sudan, biz de bu ülkelerin içindeyiz değerli arkadaşlar. Bize niye bu utancı yaşatıyorsunuz? G20 ülkeleri içinde sadece biz bununla ilgili gereğini yerine getirmedik, meclisimize getirip onaylamadık. 50 defa söyledik, getirin meclise şunu onaylayalım, bize bu utancı yaşatmayın diye. Bakın, Covid-19 dünyada birçok şeyi geriye itti, birçok şeyi unutturdu. İklim krizi de bunlardan bir tanesi. Ancak iklim krizi de Covid-19 kadar acil. Çünkü Covid-19'un sebebi, dünyadaki pandemilerin temel sebebi iklim krizi. Eğer siz iklim kriziyle ilgili bir çözüm üretmezseniz yarın Covid-19'ların yerine Covid-20'ler, 21'ler gelir. Bu sorunu çözemezsiniz değerli arkadaşlar. Dünya ısınıyor ve bu dünyanın ısınmasından tüm dünya gibi biz de Akdeniz havzasındaki ülkeler, Akdeniz bölgesindeki ülkeler de ciddi anlamda zarar göreceğiz. 3.6 milyon Suriyeli İçişleri Bakanı'nın açıkladığı rakama göre göçmenimiz var. Bunun üzerine başka ülkelerden gelen 4-4,5 milyon göçmeni ilave edin. Eğer bu kriz dünya ısınmaya devam ederse mahsulün azlığı, denizlerin yükselmesi, su kıtlığı sebebiyle bu kadar daha insanın Türkiye'ye geleceğini hesap edin.
Ani ve düzensiz yağışlar sebebiyle Giresun'u yaşadık. Giresun'un benzerini tekrar yaşayacağız. Çokça yaşayacağız. Havanın ısınması kuraklık ve çölleşmeyi getirecek. Değerli arkadaşlar, dünya iklim krizi nedeniyle bir varoluş sorunuyla karşı karşıya dedik. Bu su stresini de etkiliyor. Biz su stresi çeken ülkeler arasındayız. Türkiye gelecekte küresel ısınma devam ettiği sürece su fakiri noktasına gelecek. 300'e yakın gölümüz var. Bu 300'e yakın irili ufaklı gölün tamamına yakını ya kurudu, ya küçüldü ya da kirlilik sebebiyle kullanılamaz duruma geldi. Meriç, Ergene, Gediz, Büyük Menderes, Asi, Konya tüm havzalarımızda su kendini yenileyemiyor. Yeniden dolduramıyor, kaynaklarımızı yenileyemiyoruz. Sulak alan kaybımız ne kadar? 1.3 milyon hektar sulak alan kaybımız var. Van Gölü'nün 3 katı. Biz ne yaptık? Su problemi dünyada konuşuluyor, tüm kentlerde konuşuluyor. Su ile ilgili bir anlaşma yaptık Katar'la. Biz dünyada su stresi noktasında 32. sıradayız. 1. sırada olan Katar'la su yönetim anlaşması yaptık arkadaşlar. Su bizden, yönetim Katar'dan. Çevre konusu çok boyutlu bir konu. Tüm bakanlıkların gölgesi Çevre Bakanlığı'nın üzerinde. Enerji Bakanı burada bütçe konuşmasına geldi, dedi ki rüzgar türbinlerine karşı çıkıyorsunuz çevre kılıfı altında. Kardeşim sen niye orman alanında rüzgar türbini yapıyorsun? Sessiz mi kalacağız? HES yapıyorsunuz. HES'lerle Çekerek ırmağını yok ediyorsunuz. Fırtına Deresi'ni yok ediyorsunuz. Munzur Vadisi'ni yok ediyorsunuz. Sessiz mi kalacağız? Ekosistemi bozuyorsunuz. Maden yapıyorsunuz. Kaz Dağları'nı, Cerattepe'yi, Fatsa'yı yok ediyorsunuz. Sessiz mi kalacağız? Zaten sabıkalısın. Doğru yerde yapsan sesimizi çıkartmayacağız. Doğru iş yapmıyorsunuz. Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı, Tarım ve Orman Bakanlığı, suyu yöneten bakanlık. DSİ'ye bırakılmayacak kadar önemli su değerli arkadaşlar. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın, Ticaret Bakanlığı'nın gölgesi çevrenin üzerinde. Sayın Bakan dönüp diyor musunuz?
Tamamlayın sözlerinizi.
Dönüp diyor musunuz Sanayi Bakanı'na, Ticaret Bakanı'na, bu ithal plastikleri biz kendi çöpümüzü dönüştüremiyoruz. Niye bu plastikleri biz ithal ediyoruz diye. Ekonomik değeri var diyorlar. Ya da dönüp Ulaştırma Bakanı'na diyor musunuz, Sayın Ulaştırma Bakanı, Kanal İstanbul ekolojik olarak geriye dönülmez bir şekilde bu ülkenin çevresini tahrip edecek. Ya da 3. köprü geçişi için dönüp diyor musunuz, Sayın Ulaştırma Bakanı, bu 3. köprüyle kuzey ormanlarını yok ettiniz diyemezsiniz. Burada tek bir irade var arkadaşlar. Sayın Cumhurbaşkanı'nın iradesi var ve o irade kendisini açığa çıkardı. Ne dedi? Paranın dili, imanı, rengi olmaz dedi. Para paradır dedi. Bu çevreyi çöküşe götüren neoliberal politikalarının yol haritaları olduğunu söyledi. Dolayısıyla buradan çevreyle ilgili bir çözüm çıkmaz değerli arkadaşlar.
Biz bu gezegenin arkadaşlar ne sahibiyiz ne efendisiyiz. Biz de tüm canlı cansız varlıklar gibi bu ekolojik sistemin, ekosistemin bir parçasıyız. Ona saygılı yaşamak zorundayız. Süremi bitirdim. Genel kurulu.
Sayın Hasan Baltacı, buyurun. Sayın Erim, konuşmacı kürsüde. Lütfen.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Her şeyden önce şunu belirtmek istiyorum. Türkiye'de daha önce